Bambi. Ormanın kuytu bir köşesinde, dalların ve çalılıkların örttüğü, daracık bir yerde bir yavru dünyaya geldi. Burası ancak annesine ve kendisine yetecek büyüklükteydi. Buğulu gözlerle etrafına bakındı. Henüz çevresindekileri net göremiyordu. Biraz daha zorlanarak da olsa önce iki, sonra dört bacağının üzerinde dikildi. İncecik bacakları tir tir titriyordu. Fakat ayakta durmayı başardı. Minik yavru uzun bir uykudan yeni uyanmış gibiydi. Yeni doğanlara özgü, çok sevimli ve masum bir yüzü vardı. Kızıla çalan kahverengi tüylerinin arasındaki beyaz benekler ona pek yakışmıştı. Anne karaca yavrusunun kulağına fısıldadı.
Bambi, senin adın Bambi olsun yavrum. Canım yavrum, bir tanem benim.